Merhaba arkadaşlar. Birçok kişi Dünya Kupası'nı izlemek istiyor TRT'den veya TRT Spor'dan. Ancak izleyemiyor. Çünkü bir frekans sorunu var. Bunu nasıl halledeceğiz? Hemen aktaracağız. Abone olmayı unutmayınız ve beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Televizyonu açtıktan sonra televizyonunuzun kumandasından menü tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten kumandanın üzerinde yazıyordur. Menü tuşuna bastıktan sonra karşınıza bu ekran gelecek ve kurulum kısmına geleceksiniz. Evet, bu tüm televizyonlarda geçerli zaten. Kurulum kısmına geldikten sonra ekranda da gördüğünüz gibi. Bunu kısacası TKGS kurulumu yazınca, yani bu ekran çıkacak. TKGS yazacak sizde de. Bu kuruluma tıklayacaksınız. Dediğim gibi herhangi bir marka önemli değil. Bu televizyon zaten dediğimiz gibi herhangi bir marka önemli değil. Tıkladıktan sonra güncellemeyi başlat ekranı çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi TKGS kurulumuna tıkladıktan sonra güncelleme ekranı karşımıza gelecek ve güncellemeyi başlat, işte otomatik güncelleme vesaire bunlar yazacak. Güncellemeyi başlat dedikten sonra hiç bir saniye falan sürecek. Yani öyle uzun bir süre beklemeyeceksiniz. Yaklaşık bir 3-5 saniye sürecektir. Tıkladıktan sonra TRT televizyonundaysanız, yani TRT kanalındaysanız otomatikmen maç yayını sizin karşınıza açılacaktır. Çünkü frekans güncellenecektir ve otomatikmen de karşınıza yayın açılacaktır televizyondan. Onu söyleyelim. Ve frekans güncelleme işini bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı varsa dediğim gibi bu adımları uygulayarak tüm televizyonlar dahil kısaca hemen uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi 1-2 saniye sürecektir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.